Adana Valiliğine verilecek olan son medya dosyası. Bu neyi anlatıyor? Sayın Valim, üç yıldan beri bu ülke ve bütün insanlık büyük bir tehlikeyle yüz yüze diye bir alarm verildi. Bu hakikati bilen ucuz Müslümanlar, vatanseveriz diyenler, halk hakikati öğrenmesin diye kötü, deli deyip halkı üzerime kışkırtıyor, zaman zaman tezgaha düşürüp öldürmek dahi istediler diyor. Bu durumdan istifade eden, bu ülkeyi yok etmek isteyen örgütler ise bir an önce bu adamı burada öldürelim, yıllardan beri beklediğimiz fırsat elimize geçti diyorlar bu dilekçede. Acilen istihbarat görevlilerine, terörle mücadele savcılığında görevli olan kişilere verin dikkat, bu ülke ve bütün insanlık yok olma tehlikesiyle yüz yüze, bu varsayım değil. Burada da bu topraklar yüz binlerce şehit verdi. üç beş çarçakal bizi bütün dünya aleme rezil rüsvan edebilmesi için mi? Ve resmi evrak üzerinde bütün Türk milleti gerçek din düşmanı, vatan haini olarak gösterdiler hepinizi. Şu an hepiniz gerçek din düşmanı, vatan haini, bu ülke kendine ve dünyaya bu tahribatı veren ülke olarak görünüyor resmi evrak üzerinde. Resmi evrak üzerinde. Aptallar görüntüyle meşgul olur. Arifler, salihler ise hakikatle meşgul oluyor. Hakikatte Alanya'da bu ülkeye ve bütün insanlığa son darbeyi vurdunuz. Adana'da destek verdiniz. Hatay'ın Erzin ilçesinde tamamladınız. Şehitlerine bir damla rahmeti çok gören bir devlet, bir millet, bir vatan yok olmayı hak etmiştir. Bu şehitler Adem babamızdan bugüne kadar gelen şehitlerimiz. Hiçbirinizin akıl sağlığı yerinde değil. Koskoca ülkede aklı başında bir ben vardım. Bana da devlet tarafından otuz tane rapor verdiniz. Pisliğinizi örtbas edip bende gösterip insanlık dışı bir vahşetle katliamı yapabilmek için şimdi hepinizin pisliği her yerden fışkırırsa biz bütün dünya aleme ne deriz? Bu gerçek. Bu siz hepiniz şu an bu sistemdesiniz ve en son bunu da yok ettiniz. Bunun yok olduğu gün, kıyametin koptuğu gün. Bunun yok olduğu gün, kıyametin koptuğu gün. Bu nedir? Devlet, millet, adalet, Kur'an, sünnet, hadisler doğrultusunda doğruluğun simgesidir. Örneğin doksan sekiz depremini herkes biliyor. Perdenin arkasını da biliyor. Milyonlarca insan olayları da biliyor. Abi ne oluyor dediler. Dedim ki ne?
Bir boşluk oldu. Normal fay hatları kırılıyor dedim. Normal bir boşluktan fay hatları kırılıyor dedim. Ama dedim bir gün gelecek, ana fay hatları yük yüklenecek. Bütün örgütler, bütün örgütler ne bir şey yapacaklar ne yaptıracaklar. Ve yedi cehennemin kapısını açacaklar. Durdurulmadığı takdirde kıyamet kopma tehlikesiyle yüz yüze gelecek o gün. Abi ölümüne geliriz diyenler bugün ne diyorlar biliyor musun? Abi seni Cenab-ı Allah koruyor. E bizi kim koruyacak diyor. E tamam. Beni Cenab-ı Allah koruyor. Benim sizden, sizin benden bir üstünlüğünüz yok ki. O zaman niyetinizi do- e, düzeltin. Herkes Allah için bir şeyler yapsın. Düşman kitlesini yıllardan beri otuz küsürden fazla tanıyan kişi ediyor Cenab-ı Allah seni koruyor. Bizi kim koruyacak? E tamam. Ben Allah için bir şey yapıyorum. Cenab-ı Allah beni korudu bugüne kadar sizin gibi zalimlerden. Peki yarın gelen bela ve musibetlerden sizi kim koruyacak? Kafası kırıklar. Bu ülke tarihten silinme tehlikesiyle yüz yüze, siz bilmiyorsunuz. Adana'da ülkü ocaklarından bir bayan geldi, belgeleri götürdü. Doğu'nun depremini biliyor. Ege bölgesi niye sallandığını biliyorlar. Vallahi billahi biliyorlar ya. Bunlarda ne din var, ne iman var, ne namus var, ne şeref var, ne merhamet var. Benim yüreğim kaldırmıyor. Onlarla emniyet güçleri, yargı mensupları bağlantılı olarak çalışıyor. Gidip dese ki ya Cumhurbaşkanı'na varıncaya kadar hayatı tehlikede, hepimiz hayatımız tehlikede, biz bu sistemdeyiz. Bu adam bizi uyardı, biz öldürmek istedik ama e zaten olay durmasa da öleceğiz, dursa da öleceğiz. En azından hakikati ortaya çıkaralım. Um, kurtulma umudumuz var. Ne? Hatayı, kusuru herkes işler diyor bu adam. Ama tövbe edip hakka kul olmayı Cenab-ı Allah kimseye nasip etmiyor diyor. Şu an bu sistem çalışıyor. Bakın buradan yürüyeceğim, yürüyemiyorum. De stadyumun oraya, oradan çarşıya, sinirlerimin bütünü öldü öldü. Sadece vücudumu taşıyan bir iskeletim kaldı. Yaralandım, ölmedim. Keşke ölseydim ya. Bazen insan dayanamıyor, günah işliyor ama hepinizin hayatı tehlikede. Beni Cenab-ı Allah koruyor, tamam. Sizi de korumasını istiyorsanız herkes kendi bulunduğu yerde Allah için bir şeyler yapsın da Cenab-ı Allah sizi de korusun. O zaman gelen bela ve musibetlerle hep birlikte rahmetiyle selamete çıkalım, kurtulup.